Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Star İşığı kanalı çok sevdiğimiz Ada Masalı dizisiyle reytingleri toplayan, özel hayatlarında yaşadıkları aşkla dikkat merkezinde olan Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'dan özel videoları, özel paylaşımları sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Muhteşem ikiliden en uyumlu, en özel, en güzel görüntüleri, yepyeni paylaşımları izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.